Merhaba, çok kıymetli takipçilerim, konumuz Boran, N, N Boran Savunma Sanayi. Türkiye'nin savunma sanayi alanında faaliyet gösteren bir kuruluştur. Şirket, iki bin yirmi iki yılında kurulmuştur ve merkezi Ankara'dadır. Boran Savunma Sanayi, bor ve bor bileşikleri üzerine uzmanlaşmıştır. Şirket, bor karbür, bor nitrür ve bor alaşımları gibi ürünler üretmektedir. Bu ürünler, zırh, silah, mühimmat ve diğer savunma ekipmanları için kullanılmaktadır. N, N Boran Savunma Sanayi'nin savunma sanayi için önemi. N, N Boran, savunma sanayi için önemli bir ham maddedir. Bor karbür, bor nitrür ve bor alaşımları gibi bor bileşikleri, yüksek sertlik, yüksek ısı dayanımı ve düşük yoğunluk gibi özelliklere sahiptir. Bu özellikler, bor bileşiklerini zırh, silah, mühimmat ve diğer savunma ekipmanları için ideal bir malzeme haline getirmektedir. N, N Boran Savunma Sanayi'nin ürünleri. N, N Boran Savunma Sanayi aşağıdaki ürünleri üretmektedir. N, N Bor karbür. Bor karbür, yüksek sertlik ve yüksek ısı dayanımı ile bilinen bir malzemedir. Zırh, silah ve diğer savunma ekipmanları için kullanılmaktadır. N Bor nitrür. Bor nitrür, yüksek sertlik, yüksek ısı dayanımı ve düşük yoğunluk ile bilinen bir malzemedir. Zırh, silah ve diğer savunma ekipmanları için kullanılmaktadır. N bor alaşımları. Bor alaşımları, bor ile diğer metallerin veya metal olmayan malzemelerin birleştirilmesiyle oluşturulan malzemelerdir. Zırh, silah ve diğer savunma ekipmanları için kullanılmaktadır. N, N Boran Savunma Sanayi'nin örnek ürünleri. N, N Boran Savunma Sanayi aşağıdaki örnek ürünleri üretmektedir. N, N zırh plakaları, Boran karbür ve bor nitrür zırh plakaları, tanklar, savaş uçakları ve diğer askeri araçlar için kullanılmaktadır. Bu plakalar, geleneksel zırh plakalarından daha hafif ve daha güçlüdür. N silahlar, Boran karbür ve bor nitrür silahlar, yüksek performanslı ve güvenilirdir. Bu silahlar, tank topları, anti tank füzeleri ve diğer askeri silahlar için kullanılmaktadır. N mühimmat, Boran karbür ve bor nitrür mühimmat, yüksek delici güç ve yüksek patlama enerjisi ile bilinir. Bu mühimmat, tank savar mühimmatı, top mermisi ve diğer askeri mühimmatlar için kullanılmaktadır. N, N Boran Savunma Sanayi'nin teknik detayları. N, N Boran Savunma Sanayi, bor bileşiklerini üretmek için aşağıdaki teknikleri kullanmaktadır. N, N kimyasal sentez. Bu yöntemde, bor ve diğer metaller veya metal olmayan malzemeler kimyasal olarak birleştirilir. N füzyon. Bu yöntemde, bor ve diğer metaller veya metal olmayan malzemeler yüksek sıcaklıklarda eritilerek birleştirilir. N mekanik işleme. Bu yöntemde, bor bileşikleri mekanik olarak işlenerek istenilen şekil ve boyuta getirilir. N, N Boran Savunma Sanayinin gelecek planları. N, N Boran Savunma Sanayi. Gelecekte aşağıdaki hedeflere ulaşmak için çalışmaktadır. N, N bor bileşiklerinin üretimini artırmak. Şirket, bor bileşiklerinin üretimini artırarak Türkiye'nin savunma sanayi ihtiyaçlarını karşılamak için çalışmaktadır. N bor bileşiklerinin geliştirilmesi. Şirket, bor bileşiklerinin özelliklerini geliştirmek için Ar Ge çalışmaları yürütmektedir. N bor bileşiklerinin ihracatı. Şirket, bor bileşiklerini yurt dışına ihraç ederek Türkiye'nin savunma sanayi ihracatını artırmayı hedeflemektedir. N, N Boran Savunma Sanayi, Türkiye'nin savunma sanayi alanında önemli bir oyuncu olma potansiyeline sahiptir. Şirketin bor bileşikleri üretiminde ve geliştirilmesinde gösterdiği başarı, Türkiye'nin savunma sanayi kapasitesinin artmasına katkıda bulunacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye bye.